Hiç kendinizi o kadar boş, o kadar hiç hissettiniz mi ki dua bile edecek gücünüz kalmadı? Hiç o anlar geldi mi ki Allah'ın sizi unuttuğunu, terk ettiğini, belki de hiç duymadığını düşündünüz? İşte tam da o an İbn Sina'nın 1000 yıl önce yazdığı bir satır karşımıza çıkıyor. Hiçlik, varlığın ilk adımıdır. Çünkü kendini yok hisseden insan ilk defa gerçekten var olmaya başlar. Bu cümle ilk başta garip gelebilir. Nasıl yani? Hiçlik nasıl bir başlangıç olabilir? Ama İbn Sina tıpkı bir hekim gibi ruhun en derin yaralarına bakarken şunu fark etmiş. İnsan ancak kendini tamamen kaybettiğinde asıl kendini bulabilir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım bu yolculuk belki de hayatınızın en karanlık döneminde size ulaşacak. Belki şu anda gözyaşlarınızı tutuyorsunuz. Belki geceleri uyuyamıyorsunuz. Belki içinizde öyle bir boşluk var ki hiçbir şey onu dolduramıyor. Ve belki de tam bu yüzden buradasınız. İbn Sina sadece bir filozof değildi. O, aynı zamanda insan ruhunun haritasını çıkaran bir seyyahtı. Ve bugün onun gözünden hiçliğin içindeki en büyük rahmeti keşfedeceğiz. Biliyorsunuz, modern dünya bize sürekli güçlü ol, mutlu ol, başarılı ol diyor. Ama hiç kimse şunu söylemiyor: zayıf olabilirsin, kırılabilirsin ve bu tamamen normal. İbn Sina ise tam tersini söylüyor. O diyor ki, insan ruhu ancak kırıldığında gerçek şeklini alır. Nasıl ki bir tohum toprak altında çürümeden filizlenemez, insan da kendi hiçliğini tattığında asıl varlığına dokunur. Şimdi size bir şey soracağım ve lütfen dürüst olun. Kaç kere Allah'tan bir şey istediniz ama olmadı? Kaç kere dua ettiniz ama sessizlikten başka bir şey duymadınız? Kaç kere "Ya Rabbi neredeydin" diye haykırdınız içinizden? İşte İbn Sina tam da bu soruların içinde bir sır keşfetmiş ve bu sır belki de hayatınızı değiştirecek. Peki ya o sessizlik aslında bir cevap değilse? Ya Allah'ın sizi duymaması değil de sizi farklı bir dille cevaplıyor olması olasılığını hiç düşündünüz mü? İbn Sina'nın hayatında bir an vardır ki her şeyi değiştirir. Genç bir adam olarak yıllarca kitaplar okur, bilgi peşinde koşar. Aristoteles'i ezberler, tıbbı öğrenir, matematiği çözer. Ama bir gece kütüphanesinde tek başına otururken tüm bu bilgilerin içinde kaybolduğunu fark eder. Bilgi var ama anlam yok. Kitaplar var ama huzur yok. İşte o gece kendisine şunu sorar: Ben neyim?
Ve bu soru onu bir uçurumun kenarına getirir. Çünkü bu soru sadece felsefi bir soru değildir. Bu varoluşsal bir krizdir. O gece İbn Sina tüm bilgisinin onu kurtaramayacağını anlar. Çünkü bilgi ruhu doyurmaz. Bilgi yalnızca aklı tatmin eder. Ama ruh başka bir şey ister. Ruh anlam ister, bağlantı ister, aşk ister. Tam bu noktada İbn Sina bir şey keşfeder. O diyor ki, varlık katmanlıdır. İnsan görünende yaşar ama görünmeyende var olur. Bu ne demek? Şu demek, siz şu anda elinizdeki telefona bakıyorsunuz, belki bir koltukta oturuyorsunuz, belki bir otobüstesiniz. Bu sizin görünen varlığınız. Ama içinizde başka bir şey var. Bir his, bir düşünce, bir korku, bir umut. İşte asıl siz orada saklısınız. İbn Sina, insanın bu iç dünyasını nefs olarak adlandırır. Ama nefs, batıdaki ego gibi basit bir şey değildir. Nefs, Allah'ın size verdiği bir emanettir. Ve bu emanet bazen o kadar ağır gelir ki onu taşıyamazsınız. Tam da o an nefs kırılır. Ve işte o kırılma anında gerçek teselli başlar. Şimdi düşünün, hayatınızda hiç öyle bir an oldu mu ki tamamen çaresiz kaldınız, tüm planlarınız suya düştü, tüm umutlarınız söndü, tüm kapılar yüzünüze kapandı. Ve o anda içinizde garip bir sessizlik oluştu. Artık ağlamıyorsunuz, bağırmıyorsunuz, sadece orada duruyorsunuz. Boş, hiç. İşte İbn Sina'ya göre tam da o an Allah'ın size en yakın olduğu andır. Çünkü Allah gürültüde değil, sessizlikte konuşur. Allah doluluğunuzda değil, boşluğunuzda görünür. Ve belki de siz tüm bu zaman Allah'ı yanlış yerde arıyordunuz. İbn Sina'nın en meşhur eserlerinden biri, Kitab-ı Şifa adını taşır. Şifa kitabı. Ama bu kitap sıradan bir tıp kitabı değildir. Evet, içinde vücut hastalıklarından bahsedilir. Ama asıl mesele başka bir şeyde. İbn Sina, gerçek hastalığın bedende değil, ruhta olduğunu söyler. Ve der ki, ruhun en büyük hastalığı kendini Allah'tan ayrı görmektir. Bu cümle üzerinde biraz duralım. Siz Allah'tan ayrı mısınız? Çoğumuz, hayır ben Müslümanım, inanıyorum deriz. Ama inanmak başka, hissetmek başka. İbn Sina'nın sorduğu şey şu: sen Allah'ı kalbinde hissediyor musun yoksa sadece aklında mı biliyorsun? Çünkü akıl Allah'ı bilgi olarak tutar ama kalp Allah'ı varlık olarak hisseder ve ikisi arasında kocaman bir uçurum vardır. Şimdi şunu düşünün. Siz dua ettiğinizde gerçekten Allah'la mı konuşuyorsunuz yoksa kendinizle mi? Çoğu zaman dualarımız bir monologtur. Biz konuşuruz, Allah dinler. Ama İbn Sina'ya göre gerçek dua bir diyalogdur. Siz konuşursunuz, sonra susarsınız ve o sessizlikte Allah size cevap verir.
Ama o cevap kelimelerle gelmez. O bir his olarak gelir, bir huzur olarak gelir, bazen bir gözyaşı olarak gelir. Peki siz hiç duanızın ardından içinizde garip bir hafiflik hissettiniz mi? Sanki bir yük kalkıyor omuzlarınızdan, sanki biri sizi duymuş gibi. İşte İbn Sina'ya göre bu tesadüf değildir. Bu Allah'ın size dokunuşudur. Ama biz o kadar alışmışız ki fiziksel şeylere, manevi dokunuşları görmezden geliriz. İbn Sina bir benzetme yapar. İnsan aynadan kendine bakar ve aynayı görür. Ama asıl görmesi gereken kendisinin yansımasıdır. Yani biz Allah'ın bize verdiği nimetlere bakarız ama Allah'ı göremeyiz. Sağlığa bakarız ama Şafii'yi göremeyiz. Rızka bakarız ama Razık'ı göremeyiz. Sevgiye bakarız ama Vedud'u göremeyiz. İşte ruhun hastalığı burada başlar. Allah'ın armağanlarını severiz ama onu unuturuz. Ve sonra bir gün o armağanlar elimizden alınır. Sağlık gider, rızık azalır, sevdiklerimiz ayrılır. Ve biz orada yalnız, çaresiz kalırız. İşte o an İbn Sina'nın dediği gibi hiçliğin kapısı açılır. Peki bu kapı bir lanet mi yoksa bir rahmet mi?
İtiraf edelim, hepimiz Allah'tan bir şeyler isteriz. Sağlık isteriz, para isteriz, aşk isteriz, huzur isteriz. Ve çoğu zaman Allah'la aramızdaki ilişki bir talep-cevap ilişkisine dönüşür. Sanki Allah, kozmik bir garson gibi biz ne istersek onu getirmek zorundaymış gibi. İbn Sina ise bunu çok net bir şekilde eleştirir. O der ki, İnsan Allah'tan istediğini alamayınca onu suçlar ama asla kendini sorgulamaz. Bu çok acı bir gerçek ama doğru. Kaç kere içinizden, "Ya Rabbi ben sana bu kadar dua ettim, neden beni duymuyorsun?" dediniz. Kaç kere Allah'tan küstünüz, uzaklaştınız, hatta belki ona kızdınız. Ama hiç şunu sordunuz mu? Acaba ben Allah'ın bana verdiği cevabı görmek için yeterince dikkatli bakıyor muyum? İbn Sina'nın hayatında bir dönüm noktası vardır. Yıllar süren ilim yolculuğunun ardından kendini çok yorgun hisseder. Artık okuyamaz, yazamaz, düşünemez bile. Bir tür tükenmişlik sendromu yaşar. Ve bir gece içinde öyle bir boşluk oluşur ki artık hiçbir şey onu tatmin etmez. Ne kitaplar, ne şöhret, ne de zenginlik. O gece İbn Sina ağlar. Ağlar çünkü fark eder ki tüm bu zaman yanlış şeyin peşinde koşmuş. Bilgi peşinde koşmuş ama bilgelik bulamamış. Dünya peşinde koşmuş ama huzur bulamamış. İşte o gece ilk defa gerçekten dua eder. Önceki duaları adeta birer formüldü ama bu sefer farklı. Bu sefer kalbi konuşuyor ve der ki, Ya Rabbi ben ne istediğimi bilmiyorum ama sen biliyorsun. Artık beni sana emanet ediyorum. Ve o cümlede muazzam bir teslimiyeti var. İbn Sina bu olayı yıllar sonra şöyle anlatır. O gece ilk defa gerçekten özgür oldum. Çünkü artık kendi iradem benim zincirim değildi.
Bu ne demek? Şu demek. Biz kendi isteklerimizin esiri oluruz. Şunu istiyoruz, bunu istiyoruz, ona ulaşmak istiyoruz, buraya varmak istiyoruz. Ve tüm bu istekler bizi tüketir, bizi yorar, bizi hiçleştirir. Ama o gece İbn Sina bir şeyi fark eder. Allah'tan bir şey istememek ona daha çok yaklaşmaktır. Çünkü o zaman artık siz bir talep sahibi değilsiniz. Siz sadece bir kul oluyorsunuz ve kul olmak en büyük özgürlüktür. Peki siz hiç hiçbir şey istemeden dua ettiniz mi?
Dönüşüm bir anda olmaz. İbn Sina bunu çok iyi bilir. O, kendi hayatında yıllarca bu değişimi yaşamış bir insandır. Ve der ki, ruh anlık mucizelerle değişmez. O, sessiz ve yavaş bir uyanıştır. Tıpkı bir sabah güneşinin doğması gibi. Önce karanlık vardır, sonra hafif bir ışık belirir ufukta, sonra pembe tonlar, sonra turuncu ve nihayetinde güneş doğar. Ama hiçbir an işte şimdi gün doğdu diyemezsiniz. Çünkü bu bir süreçtir. Sizin ruhunuz da böyle. Belki şu anda çok karanlık bir yerdesiniz. Belki aylardır, belki yıllardır içinizde bir boşluk var. Ve siz bir anda her şeyin düzelmesini bekliyorsunuz. Bir mucize bekliyorsunuz. Allah'ın size bir işaret göndermesini bekliyorsunuz. Ama İbn Sina size şunu söyler. İşaret her zaman oradaydı. Sadece sen bakmadın. Nasıl yani? Şöyle. Allah size sürekli konuşuyor ama onun dili sizin diliniz gibi değil. Allah bir kuşun ötüşünde konuşuyor, bir çocuğun gülüşünde konuşuyor, bir yaprak dökülüşünde konuşuyor, bir dostun teselli edici bakışında konuşuyor. Ama biz o kadar meşgulüz ki, o kadar kendi acımızla, kendi problemlerimizle, kendi isteklerimizle doluyuz ki Allah'ın bu fısıltılarını duymuyoruz. İbn Sina bu durumu gaflet hastalığı olarak adlandırır. Gaflet sadece günah işlemek değildir. Gaflet Allah'ın varlığını unutmaktır. Ve bu unutuş bazen namazda bile olur. Siz namaz kılarken aklınız işte olabilir, yarınki toplantıda olabilir, geçmişteki bir tartışmada olabilir. Ve namaz bittiğinde ne okuduğunuzu bile hatırlamayabilirsiniz. İşte bu gaflettir. Ama İbn Sina umutsuz değildir. O der ki, gaflet kalıcı bir durum değildir. O geçici bir buluttur ve her bulut bir gün dağılır. Peki bu bulut nasıl dağılır? İbn Sina'ya göre bilinçli bir uyanışla. Yani siz kendi durumunuzun farkına varmalısınız. Ben gafletteydim demelisiniz ve bu itiraf değişimin ilk adımıdır. Şimdi size bir soru. Siz son bir ayda kaç kere Allah'ı gerçekten hissettiniz? Kaç kere O'nun varlığını içinizde duydunuz? Kaç kere bir anda duraksadınız ve "Ya Rabbi, sen buradasın" dediniz?
Eğer cevabınız çok az ya da hiç ise belki de sizin de bir uyanışa ihtiyacınız var. Ama korkmayın. İbn Sina der ki, uyanış acı verir ama o acı doğum acısıdır. Uzlaşma. Bu kelime garip gelebilir size. Neyle uzlaşacağız? İbn Sina der ki, kendi hiçliğinle. Çünkü modern dünya bize sürekli bir şey olmamızı söyler. Biri ol, önemli ol, değerli ol, görünür ol. Ve biz o olmak peşinde koşarken asıl benliğimizi kaybederiz. İbn Sina ise der ki, sen zaten bir şeysin ama o şey senin sandığın gibi değil. Şöyle açıklayayım. Siz kim olduğunuzu düşündüğünüzde ne görüyorsunuz? Bir isim, bir meslek, bir statü, bir anne baba evlat kimliği, bir görünüş. Ama bunların hepsi sizin dış kabuğunuz. İbn Sina'ya göre asıl siz bunların altında. Asıl siz o sessiz tanık. O her şeyi gören ama görünmeyen varlık. O düşünen ama düşünce olmayan şuur. Ve işte bu noktada İbn Sina muazzam bir şey söyler. Senin hiçliğin aslında senin her şeyindir. Çünkü hiçliğinde sen artık bir kimlik taşımıyorsun. Hiçliğinde sen artık bir isim, bir ünvan, bir statü değilsin. Hiçliğinde sen sadece Allah'ın karşısında duran bir kulsun. Ve bu en dürüst hallerindir. Peki bu uzlaşma nasıl gerçekleşir? İbn Sina 3 adımdan bahseder. Birincisi kabul. Yani sen kendi sınırlarını kabul etmelisin. Sen her şeyi bilemezsin, sen her şeyi başaramazsın, sen her şeyi kontrol edemezsin. Ve bu kabul bir zayıflık değildir. Bu bir olgunluktur. İkincisi teslim. Yani sen Allah'a güvenmelisin. Onun seni hiçbir zaman terk etmeyeceğini bilmelisin. Onun senin için en iyisini istediğini bilmelisin. Üçüncüsü sabır. Yani sen bekleyebilmelisin. Her şey senin zamanında olmayacak. Her şey senin istediğin gibi olmayacak. Ve bu da sorun değil. Şimdi belki soruyorsunuz, ama ben çok acı çekiyorum, ben çok yorgunum, nasıl sabredeyim? İşte İbn Sina'nın cevabı çok güzel. Sabır, acıyı hissetmemek değildir. Sabır, acının seni kırmasına izin vermemektir. Yani siz ağlayabilirsiniz, üzülebilirsiniz, kırgın olabilirsiniz. Ama içinizdeki o nur, o iman, o bağ hiçbir zaman sönmemeli. Biliyorsunuz İbn Sina bir gün bir hastasına şunu söyler. Senin bedenini ben iyileştirebilirim ama senin ruhunu ancak sen iyileştirebilirsin. Hasta sorar, nasıl? İbn Sina cevap verir, Allah'la barışarak. Peki siz Allah'la barışık mısınız? Allah'la barışmak ne demek? Çoğumuz bunu yanlış anlarız. Sanırız ki Allah'la barışmak, onun her istediğini yapmak demektir. Ya da günah işlememek demektir. Ya da mükemmel bir kul olmak demektir. Ama İbn Sina'ya göre Allah'la barışmak bunların hiçbiri değildir. Allah'la barışmak, onun sizi olduğunuz gibi sevdiğini kabul etmektir.
Dur, bu cümleyi tekrar okuyun. Allah sizi olduğunuz gibi seviyor. Tüm kusurlarınızla, tüm hatalarınızla, tüm zayıflıklarınızla. Siz kendinizden utanabilirsiniz, kendinize kızabilirsiniz, kendinizi sevmeyebilirsiniz. Ama Allah sizi seviyor. İbn Sina der ki, Allah'ın rahmeti senin günahından daha büyüktür. Allah'ın merhameti senin zayıflığından daha güçlüdür. Allah'ın sevgisi senin nefretinden daha derin. Şimdi düşünün, kaç kere kendinizi cezalandırdınız? Kaç kere ben bunu hak etmiyorum dediniz? Kaç kere Allah'ın affından şüphe ettiniz? Kaç kere Allah beni asla affetmez diye düşündünüz? İşte İbn Sina size şunu söyler. Sen Allah'ı kendin gibi sanıyorsun. Sen affetmiyorsun, bu yüzden Allah'ın da affetmeyeceğini sanıyorsun. Sen sevgiyi koşullu veriyorsun, bu yüzden Allah'ın da sevgisinin koşullu olduğunu sanıyorsun. Ama gerçek şu, Allah'ın sevgisi koşulsuz. O sizi bir çıkar için sevmiyor. O sizi mükemmel olduğunuz için sevmiyor. O sizi sadece ve sadece siz olduğunuz için seviyor. Ve bu sevgi hiçbir zaman değişmez. Siz ister namaz kılın, ister kılmayın, ister günah işleyin, ister işlemeyin, Allah'ın sevgisi hep orada. Ama şimdi önemli bir ayrım yapmalıyız. Allah'ın sizi sevmesi, sizin her yaptığınızı onayladığı anlamına gelmez. Tam tersi. Çünkü O sizi seviyor, sizi daha iyi olmaya çağırıyor. Çünkü O sizi seviyor, sizi sınırlar koyuyor. Çünkü O sizi seviyor, bazen size acı veriyor. Tıpkı bir baba oğlunu sevdiği için onu disipline eder gibi. İbn Sina bunu şöyle açıklar. Allah'ın sana verdiği her sıkıntı aslında bir ilaçtır. Sen hasta bir ruhun sahibisin ve farkında değilsin. Allah ise o hastalığı görüyor ve seni iyileştirmek için acı ilaçlar veriyor. Ama sen o ilacı zehir sanıyorsun. Peki siz hayatınızdaki zorlukları bir ceza mı görüyorsunuz, yoksa bir ilaç mı?
İbn Sina'nın en güzel taraflarından biri çok dürüst olmasıdır. O, hayatı pembe gözlükle göstermez. O, acıyı inkar etmez. O, çileyi yok saymaz. Aksine der ki, hayat ağırdır ve her insan bir haç taşır. Ama sonra hemen ekler, ama o haç seni ezmek için değil, güçlendirmek için. Şimdi belki diyorsunuz ki, ama benim taşıdığım yük çok ağır, ben dayanamıyorum artık. Ve bu duygu çok gerçek, çok haklı. Ama İbn Sina size şunu hatırlatır. Allah sana taşıyamayacağın bir yük vermez ama senin sandığından daha güçlüsünüzdür. Yani sorun yükün ağır olması değil, sorun senin kendi gücünü unutmuş olman.
Peki nereden geliyor bu güç? İbn Sina'ya göre bu güç içinizden değil, öteden geliyor. Çünkü siz yalnız değilsiniz. Her nefeste Allah sizinle birlikte nefes alıyor. Her adımda Allah sizinle birlikte yürüyor. Her gözyaşında Allah sizinle birlikte ağlıyor. Ama biz o kadar yalnız hissediyoruz ki bu gerçeği unutuyoruz. İbn Sina hayatının sonlarına doğru bir öğrencisine şunu söyler. Ben yıllarca Allah'ı kitaplarda aradım, sonra mescitlerde aradım, sonra zikirde aradım. Ama hiçbirinde tam olarak bulamadım. Ta ki bir gün kendi hiçliğimin içine bakana kadar. Öğrencisi sorar, ne buldunuz orada? İbn Sina gülümser ve der ki, her şeyi. Çünkü hiçlikte Allah'tan başka bir şey kalmaz. Bu çok derin bir cümle. Demek ki bizim tüm varlığımız aslında Allah'ı görmemize engel. Bizim egomuz, kibrimiz, bencilliğimiz, isteklerimiz, bunların hepsi birer perde. Ve o perdeler kalktığında geriye ne kalır? Saf varlık, saf sevgi, saf nur. Yani Allah. Şimdi size bir alıştırma vereyim. Bugün sadece 5 dakika tamamen sessiz kalın. Telefonu kapatın, televizyonu kapatın, hiç kimseyle konuşmayın. Sadece oturun ve nefes alın ve o sessizlikte içinizi dinleyin. İlk başta aklınızdan binlerce düşünce geçecek ama yavaş yavaş o düşünceler sakinleşecek. Ve bir an gelecek ki tam bir sessizlik olacak. İşte o an Allah'ın size dokunduğu andır. İşte o an gerçek uzlaşmanın başladığı andır. Ama bu uzlaşma bir son değildir, bu bir başlangıçtır. Çünkü asıl yolculuk şimdi başlıyor. Özgürleşme. İbn Sina bu kelimeyi çok sever. Çünkü o, tüm hayatını özgürleşmek için harcamış bir insandır. Ama o, sıradan bir özgürlükten bahsetmiyor. O, zincirlerin kırılmasından, kapıların açılmasından, ruhun uçmasından bahsediyor. Ve der ki, en büyük zincirlerin gözle görülmeyenler olduğunu. Nedir o görünmez zincirler? Korku, endişe, beklenti, takıntı, kontrol. Bunlar sizi her gün biraz daha daraltan, biraz daha boğan şeyler. Ve çoğu zaman farkında bile değilsiniz. Siz özgür olduğunuzu sanırsınız ama aslında görünmez zincirlerin esirisinizdir. İbn Sina bir örnek verir. Bir kuş kafeste doğmuşsa kafesi bilmez. Onun için kafesin içi tüm dünya demektir. Şimdi düşünün, belki sizin de bir kafes içinde yaşıyorsunuz. Ama o kadar alışmışsınız ki artık fark etmiyorsunuz. Belki o kafes başkalarının beklentileri, belki toplumun normları, belki ailenizin baskısı, belki kendi kendinize koyduğunuz kurallar. Ve siz o kafesin içinde özgür olduğunuzu sanıyorsunuz. Ama gerçek özgürlük nedir?
İbn Sina'ya göre gerçek özgürlük hiçbir şeye muhtaç olmamaktır. Ama bu insanlardan kaçmak anlamına gelmez. Bu dünyayı terk etmek anlamına gelmez. Bu sadece içsel bir bağımsızlık demektir. Yani sen mutluluğunu bir şeye bağlamamalısın. Sen huzurunu bir insana bağlamamalısın. Sen kıymetini bir başarıya bağlamamalısın. Çünkü bağladığın her şey seni esir eder. İbn Sina der ki, Allah'tan başka her şey fanidir ve fani olana bağlanan mutlaka kayıp yaşar. Bu çok acı bir gerçek ama kaçınılmaz. Siz sevdiğiniz insanları kaybedeceksiniz. Siz sağlığınızı kaybedeceksiniz. Siz gençliğinizi kaybedeceksiniz. Siz her şeyi kaybedeceksiniz. Ve eğer mutluluğunuz bu şeylere bağlıysa o zaman mutsuz olacaksınız. Ama der İbn Sina, eğer mutluluğunuz Allah'a bağlıysa o zaman hiçbir şey sizi sarsamaz. Çünkü Allah hiçbir zaman kaybolmaz. Allah hiçbir zaman değişmez. Allah her zaman orada ve ona bağlı olan insan gerçekten özgürdür. Şimdi kendinize sorun. Siz neye bağlısınız? Neyin olmaması sizi mahveder? Neyin gitmesi sizi bitirir? Ve eğer bir cevabınız varsa işte o sizin kafesinizdir. Ama kafesi görmek zaten özgürleşmenin ilk adımıdır. Ve işte son. Ama aslında bu bir son değil, bu bir başlangıç. Çünkü İbn Sina der ki, bilgelik bir varış noktası değildir. O bir yolculuktur ve o yolculuk ölümünüze kadar sürer. Yani siz hiçbir zaman tam olarak tamamlanmış olmayacaksınız. Siz her gün, her an bir şeyler öğreneceksiniz, bir şeyler keşfedeceksiniz ve bu güzel bir şey. Şimdi buraya kadar geldiğinize göre size bir şey oldu. Belki çok küçük bir şey, belki sadece bir düşünce, belki bir his. Ama o küçük şey sizin içinizde bir tohum olarak kaldı ve o tohum zamanla büyüyecek, filizlenecek, meyve verecek. Ama bunun için ona su vermelisiniz, onu beslemelisiniz, onu korumalısınız. İbn Sina'nın son öğüdü şu: Allah'a giden yolda en büyük düşmanın kendi nefsinde ama en büyük dostun da yine kendi nefsinde. Bu ne demek? Şu demek. Siz hem kendinizi yok edebilirsiniz hem de kendinizi kurtarabilirsiniz. Her şey sizin elinizde. Her şey sizin tercihinizde. Hayat zor, bu gerçek. Hayat acıtıyor, bu da gerçek. Ama hayat aynı zamanda güzel. Çünkü her acıda bir ders var. Her kayıpta bir kazanç var. Her vedada bir buluşma var. Ve her hiçlikte Allah var. Şimdi elinizi kalbinize koyun. Hissediyor musunuz o atışları, o ritmi, o yaşamı? İşte bu Allah'ın size hediyesi.
O kalp sizin isteğinizle atmıyor. O kalp Allah'ın izniyle atıyor. Ve her atışta size şunu söylüyor: Sen varsın, sen değerlisin, sen seviliyorsun. İbn Sina hayatının sonunda öğrencilerine şunu söyler: Ben çok şey yazdım, çok şey anlattım. Ama eğer tek bir cümle kalacaksa o şu olsun: Allah'ı bulmak için uzağa gitmeyin. O sizin nefesinizdedir. Sadece durun ve dinleyin. Ve işte bugün ben de size aynı şeyi söylüyorum. Durun, dinleyin, hissedin. Allah sizinle, Allah içinizde, Allah her yerde. Ama onu görmek için gözlerinizi kapatmanız gerekebilir. Onu duymak için etrafınızdaki gürültüyü kapatmanız gerekebilir. Ve onu hissetmek için kendi egonuzu susturmanız gerekebilir. Hiçliğin içindeki en büyük rahmet bu işte. Allah hiçbir zaman sizden uzak değil. Siz ondan uzaksınız. Ve yakınlaşmak için tek yapmanız gereken dönmek. Sadece dönmek. O zaten sizi bekliyor.